Gecenin dördü, yine aklımdaki senaryo. Bu şehrin gürültüsü kalbimdeki senfoniye stereo. Sigaram bitti, telefonda adın. Sana ulaşılmaz olmak ruhumun en büyük tadı. Ne bir mesaj atarsın ne de bir haber. Sanki bu aşk değil de ağır bir kader. Elimde kalan tek şey o eski fotoğraf. Şimdi ben bu karanlıkta nasıl bir yol bulacağım? Aşk değilmiş bu, sadece bir yanık izi. Her baktığım yerde hala görüyorum seni. Sözler yalan oldu, yeminler uçtu gitti. Şimdi bu betonarme şehirde yalnızlık nöbeti. Ne bir duman yeter ne de bir kadeh. Bu sızı dinmez, sen yoksun ya. Eyvah. Kapandı tüm yollar, son durak pişmanlık. Gözümdeki bu nem, yağmur değil ayrılık. Bana bıraktığın bu enkazı nasıl toplarım? Her enstrümantal ses sanki bir ah işitir. Benden çaldığın huzuru kim bilir kimde harcarsın. Oysa ben senin için bu dünyayı yakardım. Şimdi her sokak lambası bir ihanet feneri. Gidiyorsun ve bu kalp artık kimsesiz bir yeri. Derinlerde bir yerde biliyorum sen de yaralısın. Ama benimki gibi değil, sen sadece kaçansın. Ne ara unuttun o bakışları, o sözleri. Arabesk damarımda bu acının ritmi. Aşk değilmiş bu, sadece bir yanık izi. Her baktığım yerde hala görüyorum seni. Sözler yalan oldu, yeminler uçtu gitti. Şimdi bu betonarme şehirde yalnızlık nöbeti. Ne bir duman yeter ne de bir kadeh. Bu sızı dinmez, sen yoksun. Eyvah, eyvah.